Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. O zaman başlayalım. En son hangi adamdaymışım? Evet arkadaşlar, en son Shelly'deymişim. Şöyle Shelly'deyim arkadaşlar. Şöyle direkt adamlarımı göstereceğim. otuz tane adamım var. Jack. Evet arkadaşlar, buna hiper aldım. Ama maalesef şu an on birinci seviye olmadığı için kullanamıyorum. Shelly'de de arkadaşlar hiper şarjı aldım. Ama on birinci seviyede olmadığı için alamıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle o zaman. Böyle karakterlerim var. Hangi karakteri alırım sizce? Ama maalesef soramıyorum. O neden diye sorsanız çünkü şey yapacağım, görev yapacağız bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bu arada artık ben oyun da atıyorum. Oyun da oynayacağız sizlerle birlikte. Tek hesaplaşma oynayalım. Erkeğim olacağım. Ama ondan önce eve alacağım arkadaşlar. Ev, ben okuyamıyorum. Baba. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu alacağım. Eve dediğim bu. Tek hesaplaşma açacağım. Bu arada arkadaşlar kaç kupayım biliyor musunuz? beş bin kupayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş bin. O zaman açalım bakalım Brawl Stars'ı. Tek hesaplaşma oynayacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü görev birikmiş arkadaşlar. Ben kaç zamandır oynamıyorum çünkü güncellemeleri falan bilmiyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Ben şu an biliyor musunuz hangi karakteri aldığımı? Max'ı alıyorum arkadaşlar. Max'ı alıyordum, sonra Moya'yı değiştirdim. Şu an Moya'yı değiştirmeseydim Moya'yı alıyordum. Şimdi Max vardı bende. Ama yeni geldi diye Max, bir şey Max'la onu değiştirdim arkadaşlar. Şu an Max'ı alıyorum. Şurada şeyimiz varmış. İnşallah öldürür. Ben birazcık noobum burada. Şurada. Daha yeni geldi bu eve arkadaşlar. Bu yüzden çok oynamayı bilmiyorum. Yavrularım da olacak. Bekleyin yavrularım. Hesaplaşmadayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yavrularım çıkarsanız beni oraya götürsün arkadaşlar. Gelin bakalım yavrularım, güzel yavrularım. Hadi bakalım gidiyoruz. Yavrularım beni oraya götürecek. İşte burada pampa. Sen benim, hayır on ikiliymiş. Yandık arkadaşlar, on ikili. Yok yandı. Hadi. on ikiliyi bile kazandık arkadaşlar. İlk turumuzda. Gördüğünüz gibi bunlar görevimiz bitti arkadaşlar.
Bir tane şeyimiz var. Hemen açalım onu. Evet arkadaşlar, taktik verebiliyorum ama olmayabilir. Sağ geç, aşağı, Süper Ender olsun. Ender'den iyi yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de şöyle karakterler var arkadaşlar. Edgar. Şimdi öbür görevlere bakacağım. Emzi mi alsak acaba? Şunlardan birini seçelim. Emz mi? Carly mi? Lal mi? Lal mi? Lal mi? Tamam. Bence Emzi alalım ya. Emzi kaç zamandır oynamıyorum gerçekten. Emzi özledik abi, özledim Emzi ya. Neredesin? Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var. on beş bindi ama çalındı arkadaşlar. Şöyle bırak. Emzi bulamıyorum neden? Görenler var mı? Aa, en baştaymış. Bakın arkadaşlar, bende böyle kostüm var. Ahahaha. dört yüz elli yedi şey kazanmışım sadece bundan. Olsun. Wednesday, Wednesday gibi hareketler yapıyor Emz acaba. Ama Wednesday gibi kıyafetler giymiyor. Sen Wednesday değilsin Emz. Anla bunu artık. Hmm. Evet arkadaşlar, şurada size gösterdiğim kedi var ya. Sevdiriyor olan o var arkadaşlar. Hmm. Hmm. Bu kostümü aldım arkadaşlar ama asla oynamadım. Bak siyah fırlatıyor. Yeter ama artık seyredisene. Arkadaşlar zor kurtulduk he. Ben birazcık Emz'e noobum arkadaşlar. Olsun. Olsun. Kardeşim ayıp değil mi senin yaptığın? Arkadaşlar dedim da burada bir efsanevi karakterimiz var. Maalesef maalesef efsanevi karakterimiz var. Alırım sen almayacağım. Oo, birisi öldürdü onu. Çat. Hayır. Arkadaşlar görmedim ortasını, öldüm. Ya. Neyse sekiz kupa kazandık. Arkadaşlar bugün sizlerle sadece şu yüzü yapacağım ve bütün karakterlerimi göstereceğim. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Çok uzun olsun istemiyorum. Ben çünkü Brawl Stars'ı elime aldığımda bırakamıyorum arkadaşlar. O zaman iki maç daha yapacağız sizlerle birlikte. Kazanırsak iki maç. Yüz yapıp beraber bırakacağız arkadaşlar. Ya onu da Emz'le bitireceğim. Şöyle ben şuradan kaçayım yüksek. Ya gelmeyin. Ya gelme gelme. İnternetim gitti Jenny, gelme. Ne geliyorsun?
Gönlün elimde hep sen yanımda. Yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar gökyüzünde uçuşuyor, uçuşuyor. Uyumadan onlara bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar ya fena yenildim. Olsun, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar ya. Yedi, yedinci olduk neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Görüyor musunuz bu arada Brawl Stars'ı? Şöyle bakalım. Şöyle arkadaşlar.
I'm so overpowered. About this.
Arkadaşlar ben size elimle kadar ekranı göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar küçük bir hata oldu. Olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır, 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 hayır. Benim, benim aynı seviye, ben birinci değilim. Arkadaşlar kestik, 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 kestik. Bir dakika kesiyoruz burayı. Hayır, hayır, oraya bakmayın lütfen. Oradaki kupa eksiğine bakmayın. Evet arkadaşlar, karakter değiştirdim. Hemen gösteriyorum. Carly. Arkadaşlar ben Carly'yi çok oynamıyorum. Sevmediğim bir karakter. Yani bir tane atıyor sadece ya. Sevmiyorum o yüzden. Selam. Benim elim burada. Neyse hadi. Başlayalım. Hi, hi, hi. Şuradan gözüküyor muyum? Gözükmüyorum herhalde. Ya bak kardeşim bana hep bak, bırakıyorum bana o geliyor ya. Bırak bırak dediğim zaman gelmiyor abi. Acaba ben öbür öbür kişi oynadığım şey mi? Arkadaşlar oğlum arkadaşlar bana arkadaşlar istedim sadece. Şöyle göstereyim ben size. Hemen eksi yediğimiz kupayı görmeyin lütfen. Alt. Ya arkadaşlar ya neyse. Hmm, gerçekten ciddi bir karakter alacağım. Görev falan kullanmayacağım. Ciddi bir karakter alacağım. Ne mi alsam acaba? Ya arkadaşlar ben nedense Moe'yi beğenmedim. Neden bilmiyorum, beğenmedim. Edgar ya. Bizim Edgar'ımız ya. Edgar arkadaşlar, önemlisi Edgar. Benim en sevdiğim karakter Edgar. Edgar, Edgar, Edgar. Arkadaşlar ben birazcık hasta oldum. O yüzden sesimin yüzünden özür diliyorum sizden. Hemen şunu kullanalım.
Of, selamünaleyküm ya. Tamam, ben bunu kullanarak seni görmez miyim? Göreceğim seni. Ya ben ne alıyor gıcık oldu ama. Hayır. Ne ya? Miyav öldürdük miyav. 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 Bütün Edgar'lara bulaşmasa bile. Edgar'lara bulaşma. Edgar'lar candır, ciğerdir. Bulaşma. Edgar'lara bulaşma. Edgar'lara bulaşma. Hayır. Hayır kardeşim bak ayıp oluyor, ayıp oluyor. Neyse beşinci olduk. Sıkıntı yok arkadaşlar. Beş. Arkadaşlar çok sıktım size. Hemen karakterlerimi göstereceğim. El Primo ender bir karakter. Normal El Primo böyle. Bende kostüm var. Carly arkadaşlar. Süper ender bir karakter. Henüz bende kostümü yok. Yax bende hiper zeka olacak bir karakter. Süper Ender. Bende henüz kostümü yok.
I'm so overpowered.
Emz, Emz, Emz. Evet arkadaşlar şöyle bir Emz. Ama bende kostüm var. Şöyle. Wednesday falan yapıyor işte. Destansı bir karakter. Nice. Ben bunu okuyamıyorum ya. Normal bende kostüm var. Bu kadar bileyim. Destansı bir karakter. Hızlı geçiyorum. Destansı kostüm yok. Barley ile Barley. Noel gizemli bir karakter kostümü yok. Shelly ilk karakter Barley Shelly bende kostümü var. Nita ender bir karakter. Güzel, beğeniyorum. Jolt ender bir karakter, bende kostüm var. Bull ender bir karakter, bende kostüm yok. Brock ender bir karakter, bende kostümü yok. Barley ender bir karakter, bende kostümü var. Poco ender bir karakter, bende kostümü yok.
Time to take care of the weeds.
Rosa ender bir karakter, bende karakter, kostümü yok.
Where will I put my friend?
Jessie oyuncak kostümü bende var. Süper ender bir karakter. Süper ender bir karakter İhtiyar Dynamike. Dynamike ama İhtiyar Dynamike var bende. Süper ender sekiz bit. Bende kostümü yok. Ay çok hızlı söylüyorum. Çünkü çok karakter var arkadaşlar. Bu kadar size nasıl yani hızlı söylemeden söyleyeyim. Bende kostümü var. Darryl, Süper Ender. Destansı bir karakter Pam. Bende kostüm yok. Frank, bende iki tane kostümü var ama ben gümüş Frank kullanıyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Veya destansı bir karakter, bende kostümü var. Edgar destansı bir karakter, bende kostümü yok. Gale destansı bir karakter, bende kostümü yok. Colette destansı bir karakter, bende kostümü yok. Marley destansı bir karakter, bende kostümü yok. Pearl destansı bir karakter, bende kostümü yok. Mortis gizemli bir karakter, bende kostümü var. Evet, ben, gizemli bir karakter, bende kostümü yok. Crow efsanevi bir karakter ama kostümü yok. Arkadaşlar en beğendiğim kostüm burada, çok pahalı. Nerede o? Bu muydu? Evet bu. Çok pahalı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, istediğim karakteri sormuşsunuz. İstediğim karakter, şaşıracaksınız. Neden bu kadar küçük bir karakter istiyorsun diye.
Mister Bat says hi.
Bir de seviyorum ama maalesef alamıyorum. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videodan daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra daha çok Brawl Stars şeyi gelecek. Videosu gelecek. O zaman görüşürüz.